Merhaba arkadaşlar, yeiseto Oyunda kanalına hoş geldiniz. Outlast'in 6. bölümünde karşınızdayız. Ne olmuştu geçen bölümde? Parmaklarımızı kesmişlerdi. Bakalım bu bölümde neler yaşayacağız. Bilekliklerimizden kurtulmuştuk. Ve buradan kaçmaya çalışacağız. Bir tane Cengiz var peşimizde. Umarım yakalanmayacağız. Lan. Bu arada parmaklarımıza bakın arkadaşlar. Bildiğiniz
I'm not a patient. I'm an executive, just like him.
ne kadar ruh hastası varsa burada anasını satayım.
Trager. He got the treatment.
Kulaklığımın sesi de çok yüksek, hiç hoş değil.
He's still alive. Still the Wernicke's nightmares. He worked well.
Ne diyorsun dayı? Ne yaptılar? Nereni kestiler seni?
You couldn't control it. And you can't control it.
Tamam
Nobody. Nobody. Nobody can find you.
Tamam lan, bağırma.
He'll kill you.
Terbiyesiz.
He's coming now. Trigger! Trigger!
Allah geliyor. Ne yapacak lan?
I see what's happening here. You're bored. You want a little attention. Perfectly understandable. I'm here for you.
Tamam.
I'll give you very special attention.
Allah. Hayvan gibi şey yapıyorlar ya. Resmen ayı gibi. Not aldı. Notunu alırım. Doktor Trager. Düzinelerce hastaya işkence ediyor. Keşke Türkçe karakter olaydı. Onu başka birini öldürürken gördüm. Yapabileceğim hiçbir şey yoktu. Veya evet. Notumuzu aldık.
Fuck!
Ne oluyor lan?
Fuck, really? You aren't gonna walk on me!
Buraya mı geliyor?
If there's one thing I cannot goddamn stand, it's a queer!
Bu mu bağırıyor?
Come on!
Kardeşim bağırmayın, gerilim yapıyorsunuz.
All right.
Tamam. Tamam burada.
All right, you can figure this out. Let's solve some problems.
Döner mi? Buraya mı gelecek? Ne yapacak? Trager, bizim çıkmamız lazım buradan. Lan! Gitme. Allah geliyor.
Oh, God damn it, how did you get out?
Siktir.
We're gonna have to do something about those hamstrings.
Lan!
Dayı ne yapıyorsun ya? Lan! Koş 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 koş. Ama hemen öldürdün. Hemen öldürdün. Tamam. Tamam, başarısızlığımı kabul ediyorum. Tamam. Kulaklıktan o kadar çok ses geliyor ki. Yani insan oldukça tırsıyor. Tamam. Tamam, şimdi exit'ten götüm götüm çıkalım diyorum.
I'm not a patient. I'm an executive, just like him. Like Trigger. He got the treatment. He's still alive. Still the Slinkers.
Şimdi bence Trigger buradan gelecek. Ben onu atlatacağım.
Oh well.
Tamam mı? Sonra exit'ten çıkacağım.
They couldn't control it. And you can't control it. Nobody. Nobody. Nobody!
Lan gerilme.
He'll find you. He'll kill you.
Aha geldi.
He's coming now. Trigger! Trigger!
Trigger geldi geldi.
I see what's happening here. You're bored. You want a little attention. Perfectly understandable. I'm here for you.
Ananı.
I'll give you that.
Bence biz koşalım abi ya. Sensör. Ne diyor? Anahtar gerek. Kapı. Arkasında bir şey var. Şuradan çıkacağız herhalde. Geliyorlar ya. Atla evladım. Kapıyı iteceğiz. Ama bu az önceki yere çıkacak. Galiba değil mi? Biz şuradan geldik. Buradan geldik. Trigger. Ne oluyor lan?
Kill me.
Ben öldürmem. Kapı açık mı? Kapalı. Burada ne var? Burada saklanma yeri. Burada bir şey var mı başka?
Kill me.
Trigger ne yaptı? Trigger! Orada mısın evladım? Biz zaten bu odadan çıktık. Aynen öyle. Şu delikanlı öldürmüş mü? Hayır. Trigger neredesin koçum? Tamam. Buradan da gidemiyoruz. Bizim şeyden gideceğiz ya, belli oldu. Kapıyı açtığımız yerden. Trigger! Neredesin evlat? Aynen ya, buradan bir yerden gideceğiz. Şuradan gidebiliyor muyuz bakalım. Bir sesler geliyor ama. Tamam, burada bir şey yok. Aslında arkadaşlar bu shift kullanarak koşma tuşunu yapmamak gerekiyormuş. Tabi insan orada... Ne oluyor lan? Al siktir. Oğlum geldi. Bas bas.
Need you to be working with me here, buddy.
Lan! Nerede? Bas!
Buddy!
Allah sıkıştık. Yanlış yaptık. Yanlış yaptık. Bir dakika, burada şey yapacağız ya. Şimdi mantıken bir şey ittik orada. Bunu oraya bir yere sıkıştırmamız lazım bizim.
Let me sell you.
Allah geliyor yine. Kaç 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 kaç. Zıpla.
Somebody has to win and somebody has to lose here. I don't make the rules.
Oğlum ne adamsın lan. Keşke bıçak falan olsa şu adamı bir öldürsek ya. Elinde kılıçla dolaşıyor adam.
Yeah, I should have cut his feet first. Amateur move.
Bizden bahsediyor. Elimizi kesti. Bu arada acayip kanıyoruz ya. Şuna baksana.
Hold up there, buddy. I'll be right with you.
Kaç kaç kaç. Allah kaçamadım. Hayır. Kaç kaç kaç. Allah vurdu. Şerefsiz.
Allah!
God damn it.
Başarısızca bir hareket yaptım. Öleceğiz. Allah! Vallahi. Gittik gittik. Of, soktu. Sağ ol. Trigger sağ. Şimdi bir dakika ya. Orayı açıyoruz. Trigger'ı içeri kilitlememiz lazım ya. Tamam, ben anladım. Bilerek koşuyorum. Trigger ses duysun diye.
Let's teach you the 7 habits of highly eviscerated people. Hey, nobody likes a quitter.
Şimdi bak. Ne oluyor lan? Ama senin burada ne işin var ya? Allah. Tut tut tut. Hayır. Koş koş. Biz kesin öldük burada ya. Allah. Mutlu musun? Aa, öldük. Tamam. Sakiniz. Şimdi öncelikli olarak şu kapıyı açıyoruz zaten. Trigger'ı bu sol tarafa kilitlememiz lazım. Şuraya. Trigger gel koçum. Şöyle bir hareketlenelim, bizi duysun yavşak. Trigger.
Oh,
Gel gel. Buradayız koçum, gel.
what are you trying to do?
Geliyor, tamam.
Somebody has to win and somebody has to lose.
Geldi mi? Nerede ki? Atlasam mı? Trigger buradayım, burada. Şöyle koşalım da.
Let me sell you the dream.
Tamam, gelsin, bekleyelim. Geldiğinde zıplayalım. Lan zıpla zıpla zıpla. Allah vurdu lan. Şerefsiz. Atla abicim. Allah buraya gelmiş. Ama ya. Havada öldürdü ya, havada. Havada kesti. Ya.
Evet. Arkadaşlar şimdi bayağı bir denemeler yaptık. Başarılı olamadık. Nereden çıkacağımı anladım yalnız. Tam şu koridorun karşısında bir tane yine böyle bir olay var. Bence oradan çıkacağız. Şu koridorun karşısında. Pardon. Bu arada burada ne var? Burada bir şey yoktu. Tamam. Krieger'ı bu tarafa bir şekilde çekmemiz gerekiyor yalnız. Öyle bir olayımız var. Şöyle ayak sesi falan yapalım. Crow gel Crow. Geliyor, çok güzel. Sonra koşacağız abi, tamam mı? Diğer tarafta kapıyı açacağız. Olayımız bu olacak. Bekleyelim biraz. O mal geçsin oradan. Geçti mi? Geçmiştir ya, ben koşacağım. Aynen geçmiş baba. Bakalım arkada geliyor mu? Gelmiyor. Çok güzel. İşte bu dostum. Geliyor. Aç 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 aç. Kapat kapat kapat.
Aren't you a swift
İşte bu ya. Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Kırar mı lan? Ne oldu lan? Trigger. Kıramazsın koçum o kapıyı. Kıramazsın. Ananı sik. Selamun aleyküm abi. Bayramın mübarek olsun. Aa, kırabiliyormuş. Onu öğrenmiş oldum. Yani. Tamam. Aynı taktiği yapacağız. Bu sefer geçiyoruz. Şimdi önce bu kapıyı açıyoruz. Açmamızın sebebi Trigger'ın o tarafa doğru gitmesini istememiz. Tamam mı? Açtım kapıyı. Bu mal için ses yapayım. Şöyle bir ayak sesi yapayım. Gelsin. Gel koçum gel. Gel oğlum. Trigger gel koçum. Gel dostum gel. Trigger. Geliyor mu? Daha hala görmedi bizi ya.
Buddy!
Allah geliyor. Atla atla atla. Koş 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 koş. Şimdi buradan atlayıp yardıracağız.
Let's teach you the 7 habits of highly eviscerated people.
Allah arkamızda ya. Yapamadık. Başarısız olduk. Kaç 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 kaç.
Somebody has to win and somebody has to lose here.
Kaç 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 kaç, olmayacak bu iş.
I don't make the rules.
Başarı.
Hey, nobody likes a quitter.
Kalp var ya nasıl atıyor. Az önce çok kötü patladık ya.
Abi işte şuraya falan gelse ben anlayacağım bunu. Buraya da gelmiyor ki. Şu yavşan yanına gitsin.
You touch me again, I swear to fucking Christ, I will murder you with my line.
Oraya falan gitsin bari.
Just fucking try it. You fucking sick motherfucker, try it. Try it.
Trigger şu adamın yanına bir bak koçum. Biz de yolumuzu alalım. Geliyor. Geldi. Çaktırmadan. Çaktırmadan gidelim. Olka görmedi. Hadi evladım. Lan hadi. Abicim. Çarpma o kapıyı. Ananı. Buralarda ne var? Bir şey yok. Buradan devam edelim. Burası da kilitli. Şu açılmıyor herhalde. Şuradan yardıracağız. Geçtik yani orayı. Oo süper havalandırma. Havalandırma. Ya indiğimiz yerde yine böyle trigger trigger tipli adamlar çıkacak ya. Kaydetti oyunu. Yani bu demek oluyor ki ilerledik. Güzel. Bak açacağım bir şey çıkmasın. Aha ne bu? Doküman. Dokümanımızı okuyalım. Muhbir. Kimden? Bir e-mail. Yasa dışı faaliyet. Beni tanımıyorsun, lafı dolandırmayacağım. İzliyor olabilirler. Montamasif'te bulunan Murkoff. Psikiyatrik sistemleri tesisinde 2 hafta yazılım danışmanlığı yapmıştım. Şu an gizlilik sözleşmesindeki her şeyi ihlal ediyorum ama kimin umurunda, küfür etmiş sağ olsun. Orada korkunç şeyler oluyor. Anlamadığım şeyler. Gözümün gördüklerine bile inanmak istemedim. Doktorlar rüya terapisinin daha derinlerine indiğinden daha da onları bekleyen şeyleri bulduklarından bahsetti. İnsanlar acı çekmeye başlıyor ve Murkoff bundan para kazanıyor. Bunun açığa çıkması lazım. Tabi yazmışsın. Burada ölmüşsün sen büyük ihtimalle. Buradan ne yapacağız? Şuradan gideceğiz herhalde. Artık insan çıkmasın karşımıza ya. Yavaşça açıyoruz. Bu arada bir şey var mı burada, bakalım mı?
Yağmur mu yağıyor? Vay, çok iyi yapmışlar ya. Dışarıda yağmur yağıyor, klasik. Korkutacaklar ya bizi. Böyle mal mal koşmamamız lazım. Biri var mı? Yok. Aa, anahtar. Aslan. Ne oluyor lan? Kapıyı sikti. Abi kapat, niye açıyorsun? Allah! Gördü mü? Geliyor lan. Görmedi herhalde ya. Lan! Şerefsiz. Koş koş. Koş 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 koş. Kapat. Burası bizim yer mi? Bizim yer. Süper. Asansöre gidiyoruz. Koş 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 koş. Oğlum hadi. Çalış. Geçen asansöre bindiğimizde ne oldu? Ne yapıyorsun lan? Allah kahretmesin. Ha ya, şöyle bir el at ya. Oh, sıkış. Yes. İşte sabahtır yapacağımız bu ya. Dayı ne oldu ya? Yalnız biz asansörde bayağı sıkıştık mı? Çıkamıyor muyuz? Bana mı öyle geliyor? Bildiğin çıkamadık, sıkıştık. Dayı, of süper bir görüntü. Açılmıyorsun. Ondan kurtulduk ya, çok iyi oldu ya. Burada merdiven var galiba. Çıkamıyoruz her zaman gibi. Biz bir keresinde dışarı çıkmaya çok yaklaşmıştık ya. Su sesi geliyor ama ne yazıyor? Yok abi, bir şey yazmıyormuş. Şuradan gidilir mi acaba ya? Yok. Aşağı mı yukarı mı? Yukarı bir çıkalım bakalım. Tamam, yukarı çıkan o zaman aşağı ineceğiz. Yağmuru da vermişler, yağmuru da. Çok iyi oldu ya, adamı çok iyi kestik. Aşağı iniyoruz. Oğlum bildiğin çıkacak mıyız lan? Bura bahçe bildiğin. Bura güvenlik şeyi mi?
İnsan tırsmıyor değil ya. Tamam. Kaydettik. İlerliyoruz demek ki. Çok esrarengiz lan. Biri mi var? Yok.
Thank God you survived. I feared that secular maniac would carve you up like the others.
Aha.
Meet me outside.
Aa, rahip.
We're close now.
Arkadaşlar bu bölümün sonuna geldik. 6. bölümde en son rahiple buluşacağız. Yani 7. bölümde rahiple buluşacağız. O ruh hastası adamdan kurtulmuş olduk bu sayede. Görüşürüz. Videoyu beğendiyseniz beğeni tıklamayı, yeni videolar için kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yorumları okuyorum arkadaşlar. Bu arada yanıtlamaya çalışıyorum elimden geldiğince. Kendinize iyi bakın.